Yine en çok sorduğunuz bir konudan bahsetmek istiyorum. Gece ve gündüz arasında hemşireler çalışırken bir fark var mı? Yani servislerde hemşirelerin kaç kişi çalışıyor, nasıl değişiyor? En çok bunu merak etmiştiniz. Birkaç tane soru var bununla ilgili. Şimdi bir kere ne demiştik hatırlarsanız, burada gece ve hafta sonu çalıştığınız zaman hemşire ve ebeler için, yani bütün NHS çalışanlar için aslında söylüyorum, maaşlarınızda fark oluyor. O da nasıl? Burada ücretler saat ücreti veriliyor. Mesela bir hemşire diyelim 20 pound alıyor bir saat ücreti. Örnek veriyorum. O hemşire eğer hafta sonu ya da gece nöbeti tutarsa o 20 1,5'la çarpılıyor. Yani hafta sonu veya gece mesaisine kaldığı için ona göre maaşı etkilenmiş oluyorlar. Ama gündüzle gece arasında şöyle bir fark oluyor. Mesela gündüz bir dahiliye servisi de örnek vereyim. Hemşire başına düşen hasta sayısı 7 ve ortalama diyorum yani. Ve bu hemşirelere yardım eden hasta bakıcılar var gündüz. Ondan sonra işte sorumlu hemşire var, işte bir fizyoterapi var. Ya bir sürü şey var, multidisipliner dediğimiz insanlar var yani şey yapan, destek veren hastalara, hemşirelere. Akşam tabii ki bu hasta sayısı, hani 7'ye baktığınız hasta sayısı akşam 10'a çıkıyor gece. İşte hemşire sayısı 5'ten 3'e düşüyor. Hasta bakıcı sayısı da 4'ten 2'ye düşüyor. O da neden? Tabii ki gündüzleri hasta bakıcı örneğin hastaların ne yapıyor? Elini yüzünü yıkıyor. Bütün günlük yaşam aktivitelerine destek oluyor. Ama geceleri bu destek biraz daha hasta azaldığı için yani çalışan sayısı düşüyor. Tabii bundaki birinci, ikinci, yani en önemli amaçlardan bir tanesi tabii ki para. Yani hani hemşire ve hasta bakıcı sayısı azaltılarak hastanın güvenliğini tehlikeye atmayacak şekilde o zaman ne oluyor? Hükümet anlamında, devlet anlamında az para harcanmış oluyor. Öyle bir sistem var burada. Ama burada şöyle bir kural var. Asla bir hemşire bir serviste tek başına bırakılamaz. Bu yasa olarak da yanlış ve biz buna red diyoruz. Yani kırmızı alarmdır. Çünkü burada hemşireler IV yani damar yoluyla verilen ilaçlar iki hemşire tarafından kontrol edilip imzalanması gerekiyor. Bu yüzden tek hemşire bırakmanız zaten mümkün değil. Yani çok tehlikeli. O yüzden hiçbir serviste bir hemşire bir hasta bakıcı göremezsiniz. Her serviste yani 15 hasta bile olsa mutlaka iki hemşire olmak zorunda. Umarım yeterli olmuştur. Daha devamını da çekeriz.